Aldı mı?
Evet.
Geliyor bir balık daha. Bugünkü balığın yem tercihi, o sürüye bak, sürüye peşine geldi.
Aa, peşinde bir tane daha var.
Bugünkü balığın yem tercihi arkadaşlar. Balığı kenara bir çekim göstereceğim. Yem tercihi bugün gökkuşağı. Gökkuşağı hamur. Oo. <laughs> Ne aksiyonlar be.
Aksiyonlar güzel abi. Nasıl, iyi mi abi?
Oo, hepsine. İyi iyi iyi, güzel.
Güzel değil mi? İzlerken bile e, insan zevk alabiliyor.
Aynen reis.
Evet, bir daha.
Atlar o atlar. O atlamayı sever. Fazla fa,
Atlama. O yara, yaralı galiba abi.
fazla atlamasın da şey yağlar eriyecek. Bilirsin buna lezzeti veren yağdır. Ey gitsek benim oltayı alacak, görüyor musun şimdi? Nereye gidiyorsun oğlum? Gel abiye de. Pompala.
Pompala.
Pompala pompala. Pompala kaçmasın.
Yaralı görüyor musun abi?
Yaralı mıydı?
Aha.
Benim tuttuğum da yaralıydı.
Aha.
Bunlara ya zıpkıncı vurmuş ya çengelci.
Ya zıpkıncı vurdu ya. Ama yok, çengelci.
Çengel çengel. Peki de zıpkındı. Bakacağız ona. Bir kenara gelsin. Somunların çok yüksek enerjileri var.
Abi inşallah köstek kesilmez ya. Çok
Ha şimdi al onu, al al al. Hani yarası nerede?
öbür tarafta abi.
Evet, tarafta yarası var bunun. Hani? Ha, ha buradan bak, buradan girmiş.
Çengelci vurmuş ona.
Çengelci bu, şey değil, zıpkın değil. Maşallah reis, tebrikler. Devam.
Evet, devam ediyoruz avımıza. Herkese rastgele.
Eyvallah.